Ee, yolda gelirken e, Macaristan'da Budapeşte'de de aracımız bize arıza yaptı. Gece üçte Mercedes'e çektik direkt. Ee, sabah yediye kadar falan bekledik. Ondan sonra işçiler geldi ve artı üç saat öyle beklettiler. Ee, sadece şunu dediler: parçayı sipariş ederiz. iki gün bekleyeceğim, iki günde tamiri sürer dediler. İzin yoluna başvurduk. Ee, bu arada da Tayyar abi sağ olsun çok yardımcı oldu. Ee, aradan beş dakika geçmedi, hemencik bize e, birini önerdi. Aşağı yukarı bir yarım saat kırk dakika bekledik ve çekici geldi, bizi çekti getirdi buraya. Ee, sağ olsun ustamız yarım saatin içinde parçayı söktü. Şimdi şu an parçayı bekliyoruz. Parça taktıktan sonra inşallah yolumuza devam edeceğiz. İyi ki varsınız. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Amin cümlemiz.
Başınız sıkıntıya girdiği zaman genellikle izin yolu derim.
İzin yolu.
Başka da bir şey demem abi.